Rüyada Suretil Talak görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Suretil Talak görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada Suretil Talak görmek. Suretil Talak, rüyada Talak suresini veya ondan bir parçayı okuduğunu görmek, dost ve yaranı için üzüntüye düşmeye işarettir. Devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.